Hoş geldin. Aa! Kimsesiz. Ya. Kimsesiz. Kimsesiz teşekkür ederim. Teşekkürler kimsesiz. <laughs> Teşekkür ederim kimsesiz, sağ ol. Canlarım diğer uygulamayı <laughs> İbrahim'den de bir tane değişik bir hediye geldi. Teşekkür ederim. Sağ ol. Kimsesiz teşekkürler. Canlar şimdi size söylüyorum diğer uygulamayı da. Yok yok söyleyeceğim şimdi size, durun. Kimsesiz gelmiş ya uzun zamandır. Nere neredesin sen? Kimsesiz yoksun. Özlettin kendini. Nerelere gittin? Ne yaptın? Aşkım saç rengim e, kumral bence. İbrahim teşekkür ederim İbrahim, sağ ol. Arkadaşlar şimdi size söylüyorum diğer uygulamayı, tamam mı? Seri bir şekilde herkes diğer uygulamaya gelsin. Size anlatıyorum şimdi nasıl geleceğinizi. Herkes gelsin ama. Tamam mı? Yayın açacağım oradan, bakın haberiniz olsun. Ekran kaydı açık arkadaşlar. Atmak istediğiniz hediye atabilirsiniz. Bana alttan yazmayın ekran kaydını açın diye. Canlar gösteriyorum size. Azat. Azat'tan da bir corgi geldi. Kimsesiz teşekkür ederim. İbrahim teşekkürler. Teşekkürler. Hediye yağmurlarına tutuldum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Bugün beni hediye yağmurlarına tuttunuz. Çok teşekkür ediyorum ya. Sağ olun canım takipçilerim. Canım izleyicilerim. <laughs> Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. <laughs> Anam şimdi beni sevmeyenler var ya, benden nefret edenler. Telefonu böyle dişliyorlardır, dişliyorlardır. Arkadaşlar diğer... Ya kim attı bunu? Azat, teşekkür ederim Azat ayıcık için. Çok güzel bir hediyeydi bence.
Dilberim senin saçlarını örmeden ölsem. Urfa'dayım. Canlar diğer uygulamayı size söylüyorum. Hazır mısınız? Burada mısınız? Yarın bu arada. Yarın arkadaşlar on iki gibi direğimi kuruyorum inşallah. Şeyi falan hep bitirdim. Temizlik bitti. Halıları sereceğim. Diğer odaya direğimi falan koyacağım. Ee, çünkü bayağı bir zayıfladım. Spora da gidiyorum. Direkte kendimi de taşıyabiliyorum hocanın dediği gibi. Ama bir beş kilo daha versem çok daha iyi olur. Öğrendiğim bütün hareketleri sizlerle beraber tekrarlayacağım. Bakalım. Yapabilecek miyim? Nezer! <laughs> Ya Nezer teşekkür ederim canlar. Diğer uygulamayı size söylüyorum. Hazır mısınız? Hoş geldiniz. Sefalar getirdi. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bu arada Dubai'ye gideceğiz arkadaşlar. Ödül törenimiz var. İstanbul'da ödülümüzü aldık. Birincilik ödülünü. Bu sefer Dubai'ye gideceğiz. Haberiniz olsun. Sizleri alıp Dubai'ye götüreceğim. Ödül için. Anladı? Ya Nezer! Nezer! Teşekkür ederim Nezer. Sağ ol. Kesene bereket Nezer. Sizi Dubai'ye götürüyorum ha. Haberiniz olsun. Ödül törenine. Canlar diğer uygulamayı size söylüyorum. Nasıl geleceğinizi anlatıyorum. Aşkım siyahı yap. Siyahtan açsam bu renk tutar. Benim saçlarım sipsiyahtı ve bir ben bir senedir saçlarımı siyah yapıyordum. Ama Nezer teşekkür ederim. Doğru kuaför seçimini yapman lazım. Yoksa saçını böyle pişmaniye yapar, eline verir, seni gönderir. Size söyleyeyim. Doğru kuaför seçimi önemli. Bakın yıpranmadan saçlarınız görüyor musunuz? Bende bir kopma falan olmadı yani. Maşallah diyelim de. Yani yanlış bir kuaföre giderseniz vay halinize, size söyleyeyim. Canlarım söylüyorum, tekrar ediyorum diğer uygulamaya. Filiz arkadaşlar, Filiz Aktaş. Filiz Aktaş'tı bence. Bir dakika, Filiz Yıldız Official Instagram'da. Filiz Yıldız Official diye yazılıyor. İl ama Yıldız Official. Tamam mı? Girin zaten görürsünüz. Sipsiyahtı, siyahtan döndüm ben. Canlar diğer uygulamaya.
Canım daha buradayım. Canım daha şimdilik buradayım yani. Ya teşekkür ederim hediye için. Doğru kuaför seçin. Ben sizlerle paylaşıyorum işlem yaptığım yerleri. Nezer teşekkürler. Arkadaşlar bakın ben işlem yaptırıyorsam gönül rahatlığıyla gidebilirsiniz. Bakın mesela örnek veriyorum. Ben saçlarımı aynı şekilde açtım. Kaşlarımı lazer mesela lazer falan kimi lazer işlemiyle açıyorlar. Hiç onu yapmadan bakın siyah saç şey kaştan da döndüm. Görüyorsunuz. Yani yaptırdığım yerler gerçekten araştırıp da böyle gittiğim yerler. Haberiniz olsun. Bugün de Şanlıurfa'da çok güzel bir lazer yeri buldum. Cilt bakımı yaptım, lazer yaptım. Çok iyiydi yani cihazı falan. Öyle işte. Bugün de burayı keşfettim. Artık sürekli oraya gideceğim. Nezer teşekkür ederim. Arkadaşlar diğer uygulamayı size söylüyorum. Nasıl geleceğinizi anlatıyorum. Seri bir şekilde herkes gelsin diğer uygulamaya. İshak Yüksel'den bir tane. İshak teşekkür ederim. İshak Yüksek'ten bir tane daha geldi. İshak Yüksek. Ya İshak teşekkür ederim. Ah, bir tane. İshak teşekkürler İshak. Kesenize bereket. Canlarım. Canlar diğer uygulamaya nasıl geleceğinizi söyleyeyim size.